Evet, şimdi başlamış olduk. Bugün iki Eylül iki bin yirmi bir Perşembe, birazdan Cuma olacak. Burada neler oluyor, neler oluyor. Nereden başlasak bilmiyorum ama bugün ne var yani şöyle konularda. Hemen B B C'den başlayalım. Bayağıdır haber yapmıyordum. Yani daha doğrusu hatta bir haftadır hiçbir video yapmıyorum. Ben de anlamadım. Öyle bir durgunum ki, öyle bir e, bu hiç düşünemiyorum bu aralar. Yani yazı da yazmıyorum, bir şey de yapmıyorum. Geçen hafta arkadaşımla kaldım. Evet, New York çevresinde seller nedeniyle ölenlerin sayısı artıyor. A B D Başkanı Biden iklim krizinin burada olduğunun kanıtı. Yani e, bir de Biden'ın şeyi var tabii. Yani Afganistan'ı böyle bırakıp gitmesi, önce işgal edip tüm sosyoekonomik siyasi dengeleri alt üst edip halktaki o psikoloji e, ve e, sosyal dengeleri hatta iki kutuba keskinleştiren bir e, anlayışla aynı Kuzey ve Güney Vietnam olduğu gibi orada da bir kaçışlar da nasıl oldu yani gördünüz değil mi? Yani aynı o Vietnam'daki kaçışlar gibi oldu. Yani Biden hiç düşünmeden, hatta NATO, birazdan şurada da vereceğim. NATO ülk-, ülkeleri de dedi ki ya sen ne yapıyorsun falan diye. A B ülkeleri Taliban'dan kaçan mültecilere kapılarını açmaması nedeniyle hayal kırıklığına uğradığını söylüyor Avrupa Parlamentosu Başkanı. Yine burada haklı ve Türkiye üzerinden yine, e, bu işi çözme çabaları, işte Macron önce şey yapalım dedi. E, Türkiye ile görüşmelerimizi yapalım dedi. Ona göre bütçe ise bütçe, bütçe, bütçe hatta Mevlüt Çavuşoğlu da bugün görüşmelerde bulundu. Ondan sonra e, burada sanıyorum burada açıklama yaptılar. Yani bu işi beraber parayla marayla bu iş hallolmaz dedi. Ne demiş? Sağlık Bakanı Koca Bilim Kurulu toplantısının ardından soruları yanıtladı. Vakalar en yoğun on beş kırk beş yaş grubunda. on iki yaş üstüne tercihe bağlı aşı açılacak. Aşılanmayanların okula alınmama gibi bir durumu olamaz. Öğretmenlerin aşılanma oranı artıyor gibi yine bir e, zaten bunun genelgeyle yaptıklarını söylemişlerdi. Milli Eğitim Bakanı Özer, okullarımız ilk açılan ve son kapatılan yerler olmalıdır. Eğitimin yüz yüze devam etmesi hayati önem taşıyor demiş. beş yüz bine yakın aktif vakanın yüzde seksen biri tam aşılı olmayan kişiler. Yani hatta tam aşılı olmayan kişiler derken aşı olmuş ama e, aşı dozunu Tam manasıyla yapmamış anlamını çıkartabiliyoruz. Ee, duraklatalım Battlefield'imizi. Ondan sonra Yunanistan'da bir tane e, tarihe damgayı vuran bir müzisyen ölmüş. Evet. Yarı yıl tatili karneler on yedi Haziran'da. Okullar açıldı mı? Yarı yıl tatili harbiden okullar açıldı mı ya? Hiç bilmiyorum. Milli Eğitim Bakanı şurada dinlesek okullar ne zaman açıldı? Okullar ne zaman açılacak? Tut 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 altı gün önce ne var? Hiç girmeyelim ya. Vermiyorlar ya. Tam bir net. otuz bir Ağustos Salı başlayacakmış. üç Eylül eğitimleri, okul öncesi falan filan. Net bir şey bulamadım ya. Evet, biradan şey üretmişler. Taliban en önemli part- partnerimiz Çin, Katar ve Türkiye Kabil Havalimanı için çalışıyor demişler. Bundan sonra yavaş yavaş Euronews'e geçelim. Ya ne yapayım, en azından bir şeyler yapayım bir haberlerden. Ben de çok haberlerden de bu aralar çok şey yapmıyorum. Ee, o yüzden geri kalmamak adına zaten Covid on dokuz aşı kartına Moderna'yı yazınca yakalanmış. Koca hastaneye yatanların yaklaşık yüzde doksanı tam aşılı olmayan kişiler. Western Union Afganistan'a para transferi hizmetine yeniden başlamış. Abi ya çok kötü. Yani Afganistan'daki durumlar çok kötü. Normal değil yani. Ee, burada ne var? Katar, Kabil'deki havaalanını yeniden açmak için Taliban ile birlikte çalışıyoruz demiş yine e, az önceki söylediğimiz Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı'nın Avrupa Birliği sistemi. Öğrenciler derslerinize çalışın dediğimde neden ki bizim bir hedefimiz ve geleceğimiz yok diyorlar. Afganistan'da Taliban yönetiminde eğitim, kız öğrencilerin durumu ne olacak gibi kafalarında soru işareti. Asıl muhatabımız hükümet, Cengiz İnşaat arkasında devlet var diye çevreciler e, İkizdere'de protestolarını sürdürüyorlar.
Elektronik çip eksikliği otomotiv sektörüne krize neden oldu. Bazı fabrikalarda üretim durdu. Dünya genelinde üretim en az yüzde on düşmesi bekleniyor. Bunu bir daha önce de bahsetmiştik de ondan sonra ne oldu, ne gitti? Tekrar bir canlandı ama bu internetin gelmesi herkes bekliyordu ama o zaman ya siparişleri falan bekliyordu. Almanya'da polisten Türk Cami Derneği'ne yolsuzluk operasyonu. Ondan sonra yine burada ne var? A B D'de kasırga New York etkisi altına aldı. yedi kişi ölmüş en az. Ondan sonra B B C'den Sputnik'e geçelim. Ondan sonra Deutsche Welle yaparız. Beyaz Saray Taliban'a yönelik yaptırımların gevşetilmesi gündeme gelmedi. B M'den Pençe çağrısı, sivil kayıplara izin vermeyin. Burada yine bir <clears throat> özel atanamayan genç öğretmen kitap arasına kuruttuğu çiçekleri. Yani bu aralarda öyle full doğal afet var bir kere, yangınlar da var. Bir de bu aralar çok haber olmadığından ötürü böyle abuk subuk şeyler de paylaşıyorlar biliyor musunuz haberlerde? Yani işte filin yavrusuna bakın ne oldu. Yüksekten düşerken beli kırıldı. Hep böyle hani eskiden akıllı T V vardı, orada çıkan komik şeyler vardı. Şimdi ana haberlerde çıkıyor ya. Olacak iş değil. Yani Dışişleri Bakanı bugünkü görüşmede ne demiş? Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu biraz para vereyim Türkiye göçmenleri tutsun anlayışı şu an işlemez diye bir tepki yapmış. Yani bununla ilgili de şey yaparız, anlatırız. Yani şimdi Türkiye'de en büyük e, mülteci sayısı vardı. Bundan, ondan önce de Kolombiya'da vardı. E, Avrupa'da Almanya birinci bu konuda. Yani dört milyona yakın <clears throat> Türkiye'de mülteci var. Yani az buz değil. Ee, bir de Pakistan'da var. Onun tablolarını falan ben hep hazırlamıştım. Onu ayrıyetten bir mülteci başlığı altında ele almamız lazım. Ciddi olaylar çünkü bunlar. Bütün insanları ilgilendiren. Ya burada da şimdi yani o bahsettiğimiz konularda e, bu Avrupa ile alakalı yani görüyoruz ne kadar çok e, ciddi olmadı. Zaten Amerika dünyanın öbür ucunda hiç kimse vurmaz. İşte İran'ı aşıp gelen mülteciler Türkiye'ye geliyor. Türkiye'de de kalan kalanlar var. Mesela onların burada da bir ekonomi oluşturduğu ve buradan da gitme isteği duymadığı ve burada da artık e, aileleriyle birlikte büyüyüp, okuyup, yerleşip bu gibi şeyler olacak yani burada da. Yani bundan bir e, kaçış yok. Hepsini alamazlar. Yani e, kim ne kadar alacak? Özgürlük dedikleri, işte e, mutluluk dediği mülteci ve insan hakları. Yani onlar nerede yani? Bunlar yok baktığın zaman. Kremlin Ukrayna'nın NATO üyeliği Rusya için tehlikeli demiş.
Koronavirüs vakalarına bakalım ya bir. Şöyle bir neydi? Covid Territory, evet. Wikipedia. Nasıl Wikipedia vardı ya. Aynen bu. Uzun zamandır bakmıyorum ya. Ne kadar oldu, ne gitti, hiçbir şeyim de yok. Evet, geldik. Abi dünya çapında e, toplam iki yüz on sekiz milyon yedi yüz yetmiş iki bin vaka olmuş. iki yüz on sekiz milyon. dört buçuk milyon da ölü olmuş dünya genelinde. Birinci sırada Amerika Birleşik Devletleri var. Birleşmiş Milletleri var. Ee, vaka sayısında, ölü sayısında şu an Türkiye Türkiye kaçıncı sırada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci sıradayız. Yani inanılmaz bir şey. Almanya bayağı gitmiş. doksan iki bin ölüsü var. Bizim ölümüz az. Bizim elli, elli bin, elli altı bin ölü var. Bizde vaka çok. Aynen işte burada daha bizi şaşırtacak ülke var mı? Japonya'da on altı bin kişi ölmüş. Belçika. Yani buradaki e, şeyler bayağı bir fazla. Vaka sayısında Fransa ile yarışıyoruz. Yani biliyor İtalya'dan bakalım neler oldu. İtalya'da ya. İtalya'da şey ölüm oranı yüz yirmi dokuz bin. İtalya'da bayağı fazla. İlk başlarda onlar bayağı hırpalandılar. Evet, buradan tekrar haberlerimize geçelim. Türkiye ile Katar Kabil Havalimanı, Havalimanı'na e, mali destek sağladı. O, Türkiye'de şu anki sayılara göre yirmi üç bin vaka, iki yüz seksen üç bin can kaybı yaşanmış deniyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde okullar aşı ve maske zorunluluğu olmadan açıldı. Bir sınıfın yarısının Covid'e yakalanması ile ilgili rapor yayınlandı. Covid olan aşısız öğretmenin sınıfta maskesini çıkararak virüsü bulaştırdığı öğrenciler de arkadaşlarına ve ailelerini bulaştırmış. Yani bilemiyorum ya. Ne olacak, ne gidecek? Tam net de bir şey yok yani. Ee, Dünyanın her yerinde böyle abi ya. Nüfusun yüzde sekseninden fazla iki doz aşılı İsrail neden vakalarda patlama yaşıyor? Allah Allah. İsrail'de patlamalar yaşanmış. Hemen İsrail'e bakalım ya. Ha gerçi günlük vakalar veriyor mu burada? Burada günlük vakalar vermez. Aynen, burada günlük vakalar vermez bize. Ee, günlük vakalar vermez aslında. Bakmak lazım da niye, ne olmuş ya bu İsrail'de? Bu ilginç bir haber mesela, bunu bir bakalım. Allah Allah. Evet, aşı insanlara yanlış anlatıldı. En başından itibaren aşı yanlış anlatıldı. İnsanlar aşı olacağız ve korona ortadan kalkacak gibi düşündüler. Aşı olduğunuzda korona yine olacak ama ağır geçirme ihtimaliniz ve hastaneye yatışınız, hele ki ölüm ihtimaliniz çok yüksek oranda düşecek. Benim bulunduğum hastanede geçen yıl ekstra olarak aç, açtığımız korona bölümünü kapatmıştık ve şu an yeni bölümler açmadık çünkü ağır vakada ciddi artışlar gözlemlemedik demiş. Kim demiş bunu? Ee, Doktor Atay Maden demiş. Kaynağını da verelim. Velilere P C R, öğretmene aşı zorunlu. Hastalarda geçtiğimiz yıla kıyasla en büyük fark çocuklar, çünkü on iki yaş altını hiç aşılamadık. Zaten dünyada on iki yaş altına verilmiş bir izin yok. on iki on altı yaş arasına on altı yaş üstüne kadar aşılayamadık. Çünkü anne ve babalar çocuklarına böyle bir aşı vermeyi kabul e, doğru bulmayabiliyorlar. Okullar için ama online eğitim dönülebiliyorsa döndürmeye başlıyorlar. Sadece çocuklarının temennisini dile getirmiş. Bana okutturdu kocaman yazıyı ya. Yani tamam da bunu söylemedi bize. Biz bu habere baktık. Neydi haberimiz? Nüfusun yüzde sekseni İsrail yapmış. Vaka yüksek ama ağır hasta ve vefatlar çok düşük seyrediyor. Bu aşının işe yaradığının kanıtı diye konuştu. Aynen. İşte aşıyla ilgili hala kafalarda soru işaretleri var. <clears throat> Sputnik'e geçtik. Deutsche Welle'ye bir bakalım. Ya abi Türkiye'deki haberlere bakacağız da ne olacak yani? Hep iç politika içi yani. En azından burada ben iç politikaya bakmak istemiyorum yani. Hani dualarla yargı, aman tanrım. Evet, ne burada? Geç. Serhan Şensoy vefat etmişti geçen gün. Yine burada e, Parayla alakalı bir mevzu var. Kuraklık nedeniyle Van Gölü Havzası alarm veriyor. Havza gittikçe küçülüyor. Gelecek on yılda bölgede büyük bir su sıkıntısı olacağı uyarısı yapılıyor. İklim değişikliği insan müdahalesi olsun ya da olmasın durmayacak diyor. Yani bu, bu gerçek yani. Hani e, gayri safi milliyi arttırıp fosil yakıtları tüketmeye devam ederse eğer önümüzdeki yüzyıllarda e, şeyler yüzyıllarda yani <clears throat> bu fosil yakıtların yerine yenilebilir enerji, yenilenebilir enerji kaynakları geçmezse yani çok sıkıntı olacak ve patlayan nüfus. E gerçi şey olmaz ya artık, hani eğer maddi varlık artarsa insanların eğitim seviyeleri de düşecek. Ondan sonra eğitim, eğitim seviyeleri de yükselecek. Dolayısıyla eğitim seviyesi yüksek olan insanlar çok fazla çocuk yapmamaya başlayacak. Çocuklarını daha iyi eğitime yollamaya çalışacaklar. Dolayısıyla nüfus hızı arttı. Zaten Birleşmiş Milletler raporu da bunu söylüyor. Yani hani nüfus artıyor ama diyor nüfusun artma hızı azalıyor diye. Tarihte ilk kez bir kuşak kendinden önceki kuşak kadar iyi bir hayat yaşayamayacağı düşünüyor. Bu böyle ya. Bak şu, bunu biliyor musunuz ya? Bunu ben biliyordum. Bu güzel, bu hayvanı besliyordun. Sonra bu hayvan ölüyordu falan. Yani seksen üç yaşındaki e, hasta yargı bekliyor. Gene aynı haberler. Van Gölü. Bunlar aynı haberleri kopyalayıp yapıştırmışlar abi ya. Bu nedir ya? Gündemde var abi. Gündemde çok hayırlı bir şeyler yoktur. Yoktur. Mehmet Ağar varmış. Mehmet Ağar'la Masmidov muydu? Kimdi o? İsmail Saymaz'ın Azeri iş adamı Mübariz Mansurov ilk kez Halk T V'ye konuştu. Pensilvanya'ya Mehmet Ağar'ın isteğiyle gittiklerini, Ağar'a ev ve Yalıkavak. Yani bunlar var. Bunlar var yani abi. Hiç acımaz. N T V Kültür Sanat'tan devam edelim. Usta sanatçı Ferhan Şensoy feda etti. beşinci Uluslararası Bodrum Jazz Festivali başladı. Yapı Kredi Kültür Sanat ee, şeyi var. Yunan besteci Mikis Theodorakis hayatını kaybettiğini her yerde e, bahsediliyor. Görevimiz tehlike yedi için yüz milyon dolarlık sigorta kavgası. Ya bu adam çekiyor hacı ya. Bayağı çekti ya.
O saraydaki gizli güç Brigitte Macron'muş. Aman tanrım. İzleyeceğim ya. Şu şey yaptıktan sonra biraz film izlerim. Bakarız. Çok fazla da bir şey de anlatamadım biliyorum ama yapacak bir şey yok. Sivas'ta üç bin üç yüz yıllık Hitit şehri gün yüzüne çıkıyor. Aman tanrım, hemen bakalım şuna ya. Arkeoloji haberlerini severim. Şeyi de hemen şuradan ayarlayalım. Ee, abi bu şu reklam niye böyle? Yıldız ilçesinde bulunan üç bin sekiz yüz yıllık geçmişiyle tarihi ışık tutan Hitit şehrinde kazı çalışmalarına yeniden başlandı. Arkeofili yap. Arkeo var mı yeni bir gelişme var mı? Benim takip ettiğim site bu hacı. Güzel, temiz, tertemiz vermeye çalışıyorlar adamlar. Evet, Balkanlardaki Avrupa'nın ilk çiftçileri milattan önce beş bin yılda ee, güneybatısındaki Ohri Gölü kıyısında yer alan kazık temelli evlerini ilk defa bulmuşlar. Ukrayna'da Stalin dönemine ait toplu mezarlar bulundu. Çin'de dokuz bin yıl önce bira içildiğine dair kanıtlar bulundu. Vay be. Güzel. yirmi bir Ağustos. Hemen şuna bakalım ya. İlginç, çok ilginç şeyler var. Ya buluyorlar. Mısır hieroglifleri ve diğer antik dilleri nasıl çözüyoruz diye bir e, ilginç güzel yazılar yapıyorlar tabii çocuklar ya. Severim kendilerini. Ondan sonra abi bunlar da full şey ya. Meyve sepetiymiş. <clears throat> İki cinsiyet tanımına geç. Ya çok karıştırmasın ortalığı. Ondan sonra adı kirletilmiş kutsal bir simge svastika nedir? Nedir? Tarih öncesinden beri çeşitli amaçlar kullanılan ve bir dönemde uğurlu sayılan kutsal. Herhalde yer döşemesi gibi bir şey. Onun yerine şuradan ee, bakalım. Abi şey okumadık. Tarihi sırları çözülüyor mu? Nerenin çözülüyor? Hiç bakmadık ya. Van'da Urartuların surları yeniden inşa ediliyor. Van Gürpınar ilçesindeki Çavuştepe Kalesi'nde yürütülen kazı çalışmaları devam ederken restorasyonla surlar yeniden inşa ediliyor demiş. Abi yoksa gidiyor yani. O şeyler güzel ya. O ziguratları falan. Adamlar çalışıyor, çıkartıyorlar ya. Vallahi ya. Şimdi arkeo fiili. Aslında şeye gidecektik ya. iki bin yirmi yılında Türkiye'deki en önemli on arkeolojik keşif. Bunlara bakalım mı ya? Ee, Bakarız. Ondan sonra Güney Gondwana'da kehribar içinde korunmuş bilinen en eski hayvan ve bitkiler arasında çiftleşen sinekler çıktı. Vay be. Sinek mi o ya? İlginç bir sinek ama. Yine Balkanlardan bahsetmiş. Ukrayna'nın Odessa kentinde Stalin döneminde o düşünen binlerce kişinin kalıntıları bulmuş. Çin'de yaklaşık dokuz bin yıl önce ölüleri onurlandırmak için gerçekleştirilen ritüellerin bir parçası olarak bira üretildiği ortaya çıktı. Çin'in neresinde acaba ya? Hacı, ha, imparatorluk ne acaba? Hangi imparatorluk? İmparatorluk da yoktur ya. Ritüel ziyafetler de dahil olmak üzere eski toplumlarda önemli bir sosyal işlev. Mezardan alınan eski çömlekler analizi. Aman tanrım. Buradan buradan Amerika'da en az otuz bin yıllık insan kalıntıları bulundu. Yani şeyi yirmi dört bin yıla mı dayandırıyorlardı? Hemen nerede? Hemen Sapiens'i aç. Hemen aç. Hemen Sapiens'i aç, hem de bilgilerimizi şöyle bir tazeleyelim. Kitabı okuyacak halim yok. Kitabı okumam. Ancak şunun önünde bir tarihlemesi var bunun işte. Dünya şu tarihte oldu. kırk beş bin. Abi otuz bin yıllık insan kalıntıları bulunduysa otuz bin yıllarında Neandertaller yok olmuş diyor. Hmm. Ama iki yüz bin yıl önce Homo sapiens Doğu Afrika'da evrim geçirmiş. Hemen bitireceğim, bitireceğim. Fazla şey yapma. Tarım devrimi on iki bin yıl. Aynen yirmi dört bin de neydi abi? Benim kafam gitmiş. on iki bin yılda tarım, tarım devrimi yapmışlar. Milattan önce beş binlerde ilk krallıklar yazı, para ve çok tanrılı dinler ortaya çıkmış. Fırsat olursa şurada Albert Einstein'ın kitabı var, ondan biraz bahsederim. İnşallah bahsederiz. beş bin yıllık mezar Minecraft'ta canlandırdılar. Tamamdır. Bu neymiş? Ayakta duran bir kadını gösteren kemik figür. on bir santim yüksekliğinde ve on bir gram ağırlığında yaklaşık altı bin yıllık eser Mısır'da bulundu. Gözlerindeki lapis lazuli kakmaları muhtemelen modern zamanlarda eklendi. British Museum'da sergileniyor. Şimdilik e, bu kadar diyelim. Bir sonraki bölümde artık görüşürüz.